Lillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu ayetlerde kalmıştık. Allah münafıkları anlatır. Meseluhum, o münafıkların misali, kemeselillezî istevkade nâra. Onların durumu geceleyin ateş yakan kimsenin durumu gibidir. Geceleyin ateş yakan kimsenin durumu gibidir. Felemma, ne zaman ki edâet mâ havlehu, ateş çevresini aydınlattığı zaman zeheballahu binurihim, Allah onların ışıklarını yok eder. Allah onların ışıklarını yok eder. Onların durumu ateş yakan kimsenin durumu gibidir. Ne zaman ki böyle felemma edâe mâ havlehu, ateş çevresini aydınlattığı zaman zeheballahu binurihim, Allah onların ateşlerini, onların ışıklarını yok eder, götürür. Ve terakahum, onları bırakır, fi zulümati, karanlıklar içinde bırakır. La yubsirun, artık onlar görmezler. Allah münafığı karanlıklar içinde bırakır. Niye? Çünkü münafık ne yapıyor? Kalbiyle Allah'ı istemediği için Allah da onu istemiyor. Onu böyle küfrü içinde, o karanlık içinde bırakır. Çünkü e, küfür bir karanlıktır. Mesela Allah Celle Celaluhu kelimede e, kitabun enzelnahu ileyke, ey peygamberim kitabın, bu kitap enzelnahu ileyke, sana indirdiğimiz bir Kur'an'dır. Niçin? Lituhricen nase minez-zulümati ilen nur. Lituhricen nase, insanları çıkartman için. Nereden? Minez-zulümati, karanlıklardan çıkartıp ile nuri, aydınlığa ulaştırman için sana indirdiğimiz bir kitaptır der Allah Celle. Demek Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? İnsanı karanlıklardan çıkartıyor, aydınlığa ulaştırıyor. Allah'ın haram kıldığı bütün şeyler karanlıktır, pistir, berbattır. İnsan battıkça batıyor. Ama insan Allah'a, Allah'ın kitabına geldiği zaman aydınlığa ulaşır. Dünyası da güzel olur, ahireti de güzel olur. Her şey çok güzel olur. Dünyası da güzel olur, ahireti de güzel olur. Onun için mesela biz baktığımızda şu an eğer adam bir sıkıntı, diyelim cezaevine düştüyse şu an ne kadar mahkum var? Belki beş, belki beş yüz bin, altı yüz bin ne kadarsa bakın. Belki istisnalar vardır, bilmiyoruz. Hepsi Allah'ın haram kıldığı şey yaptıkları için oradalar. O karanlığa battılar ve perişan olup gittiler. İşte Allah Celle Celaluhu terakahum fi zulumati, Allah onları karanlıklar içinde bırakır, yani küfür içinde bırakır. La yubsirun, artık onlar görmezler. Hak hakikati görmezler. Summun, Allah diyor ki onlar sağırdırlar. Ya Rabbi. Bukmun, dilsizdirler. Umyun, kördürler. Fehum la yerciun, dönmezler onlar.
Summun, sağır. Nasıl? Yani Kur'an'a karşı, Allah'ın ayetlerine karşı sağırdır. Allah'ın kasteti kulak sağırı, göz körlüğü, dilsiz değildir. Münafığın durumu böyle, kafirler, münafıklar böyledirler. Hakka karşı sağırdırlar. Hakkı işitmezler. Hakka gelmezler. Bukmun nedir? Hakkı söylemezler. Dilsizdirler. Hakka karşı dilsizdirler. Umyun, körler. Hakka karşı, İslam'a karşı, Kur'an'a karşı, Allah'ın peygamberine karşı nedir? Dilsizdirler, sağırdırlar, kördürler. Fehum onlar la yerciun, dönmezler. Yani onlar ne yaparlar? Küfründe diretirler ve hak hakikata dönmezler. Allah kimseye zulmetmez. İnsan kendi nefsine zulmeder. وَمَا ظَلَمُونَا, biz onlara zulmetmedik. وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, onlar kendi nefislerine zulmettiler. İnsan Allah'a, Allah'ın Resulüne dönmezse kendi nefsine zulmediyor. Niye? Kendini sonsuz azaba atıyor. Allah'ın azabı zordur. Ateş zordur. Cehennem zordur. Yani bir çakma yaktığımızda değil mi? Bir dakika, ne bir dakika, bir saniye bile o çakmağın, e, o çakmağın ateşinde dayanamıyoruz. Hemen elimizi çekiyoruz, of yandı diyoruz. Evet ama işte o azap nasıldır? Allah diyor ki dönün bana, peygamberime dönün, Kur'an'a dönün. Ama siz böyle hakka karşı bana ve peygamberime karşı düşmanlık ederseniz ben de Allah diyor ki ben de sizi istemem, kalbinizi açmam, sizi perişan ederim. Allah muhafaza. Ve fehum ve yerciun, onlar ne yaparlar? Dönmezler. Değil mesela başka bir kelimede Allah öyle demişti. Men kâne, İsra suresi, men kâne fi hâzihi a'ma fehuve fil âhireti a'ma. Kim bu dünyada körse, yani Allah'ın kastettiği baş gözlü körü değildir. Kalp, kalp gözü körlüğüdür. O ahirette de kör olacaktır. Ha, ahirette de gerçek gözü kör olacaktır. Niye? La ta'mel absar. Allah der ki baş gözü kör olmuyor. Hac suresi. Velakin ta'mel kulubu leti fi sudur. Sudurda göğüsteki kalp gözü kör oluyor der Allah. İşte insan o kalbini haramlardan sakındıracak ki o kalp gözü kör olmasın. Allah'a dönecek ki o kalp gözü aydınlansın. Sırat-ı müstakim yolunu görsün, korksun. Allah anlamayı nasip etsin. Evet. Summun sağırdırlar, bukmun dilsizdirler, umyun kördürler, fehum la yerciun. Onlar artık dönmezler. Hak hakikate dönmezler. Ev kesayyibin mines semai, onların durumu veyahut da onların durumu kesayyibin mines semai, yağmura tutulmuş kişilerin durumu gibidir. Münafıkların durumu yağmura tutulmuş kimseler gibi. Fihi, o yağmurda nedir? Zulümatun, yani karanlıklar Evet, karanlık, karanlık olan bir gecede yağmura tutulmuş ve o yağmurun yağmurda karanlık, yani gecede karanlık ve ra'dun ve o yağmurda ne vardır? Gök gürültüsü ve berkun yıldırım e, bulunan yağmura tutulan kişi gibidirler der Allah Celle Celaluhu. Onlar ne yapar? Yec'alûne esabi'ahum. Onlar e, ne yaparlar? Yec'alûne esabi'ahum fi âzânihim. Yec'alûne tıkarlar, koyarlar. Esabi'ahum parmaklarını, fi âzânihim kulaklarına, min sevâ'ati hadarel mevt ölüm korkusuyla yıldırımlarından, yıldırımdan dolayı böyle parmaklarını ne yaparlar? Kulaklarına tıkarlar. Yani nasıl hakkı söylediğinde adam münafık, yani kafir böyle parmağını kulaklarına tıkıyor ve eğer istemiyorum diyor. Evet, Allah'ın ayetleri okunduğunda o münafıklar, o kafirler Allah'ın ayetleri okunduklarında ne yapıyorlardı? Parmaklarını bile kulaklarına tıkıyorlardı. Hatta Adil e, Fussilet suresinde Allah öyle diyor. Onlar, e, onlar öyle diyorlardı. La tesma' hada'l Kur'an velgav fihi leallekum yaglibun. Yani bu Kur'an okunduğu zaman böyle gaygara yapın, ses çıkartın, gaygara yapın. Kulaklarınızı pardon, kulaklarınıza koyun, dinlemeyin bu Kur'an'ı. Ondan sonra bu Kur'an okunduğu zaman ne yapın? Gaygara yapın, alkış tutun, ses çıkartın. Ee, ondan sonra belki galip gelirsiniz. Kur'an'ı dinlemeyin. İşte Allah münafıkları anlatırken onlar aynı öyle Allah'ın ayetleri okunduğunda ne yapıyorlardı? Parmaklarını kulaklarına sokuyorlardı. İşte Allah onları anlatır. Ee, onlar e, hadara mevt, ölüm korkusuyla yıldırımdan dolayı böyle parmaklarını e, kulaklarına taka, tıkayan kişiler gibi. Ki onlar da öyledirler. Vallahu muhitun bil kafirin. Vallahu Allah muhitun bil kafirin. Allah kafirleri çepeçevre kuşatmış, kuşatmıştır bilgisiyle. Allah diyor ki ben kafirlerden haberdarım. Kafirleri vallahu Allah muhitun bil kafirin, kafirleri e, çepeçevre kuşatmıştır. Allah ne kadar rahmet sahibidir aziz Müslümanlar. Allah bu dünyada düşmanına dahi iyilik ediyor. Bu dünyada. Mesela kafir Allah'a karşı geliyor. Değil mi? Allah öyle Yasin suresinde öyle demişti. اَوَلَا يَرَى الْاِنْسَانُ, insan görmüyor mu? اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ, biz onu bir nutfeden yarattık. فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Bir de bakmışız apaçık bir düşman kesilmiş. Ne kadar nankör. Allah diyor ki ben seni bir nutfeden yaratmışım, seni yoktan var etmişim.
Seni yoktan var etmişim, bir nutfeden yaratmışım, bir de bakmış bir apaçık düşman kesilmişsin. Demek başka kelimede Meryem suresi ayeti. اَوَلَا يَذْكُرُ الْاِنْسَانُ. İnsan hiç düşünmüyor mu? اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. Daha önce o yoktu. Biz onu yoktan var ettiğimizi hiç düşünmüyor mu? Allah bazen diyor ki bir düşün, sen yoktun, ben yoktum. Mesela hepimiz şöyle yaşımızdan bir sene öncesine gidelim. Biz var mıydık? Yoktuk. Bizim gibi biri yoktu. Senin gibi biri yoktu. Allah ne yaptı? Seni yoktan var etti. Seni yoktan var etti. Beni yoktan var etti. O, o herkesi yoktan var. E ne oluyor da o insan onu yoktan var edene secde etmesin de insanlığın düşmanı şeytana tabi olsun. Allah'ın nimetleri o kadar çok ki saymakla bitmez. Ve en teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetleri saymaya kalkışırsanız sayamazsınız der Allah Celle Celaluhu. O kadar nimetler bahşetmişim size. Ama işte insan zalimdir, cahildir. Asi insanı kastediyoruz Allah Celle Celaluhu. Asi insanlar, asiler nedir? Cahildir. Allah'a karşı gelenler cehaletinden dolayı ondan sonra zalimdir, cahildir. İnnel insane lezelûmun keffar der Allah. İnsan, asi insan çok zalim, çok nankördür. Ya Rabbi nankörlükten sana sığınıyoruz. Onun için biz çok Allah'a şükredelim. Ya Rabbi şükürler olsun sana. Ya Rabbi sana hamdolsun ya Rabbi. Nimetleri biz kendimizden bilmeyelim. Allah bir şey bize verdiyse bir mala kavuşur kendimizden bilmeyelim. Allah'tan bilelim. Mesela diyelim adam çalışıyor değil mi? Çalışıyor, zengin oluyor, okuyor, profesör oluyor. Böyle düşünmesi gerekmez mi? Adam dese böyle düşünür ki ya Allah bana bu beyni vermeseydi ben nereden okuyacaktım, profesör olacaktım? Allah bana bu gözü vermeseydi, dili vermeseydi, bu vücudu vermeseydi ben nereden okuyacaktım? Zengin insan Allah mesela diyelim o, o artık ne iş yapıyorsa Allah o acetleri, o, o kumu, o betonu, o tuğla yaratmasaydı nereden zengin olacaktı? Değil mi? Bütün güzellikler Allah'tandır. Onun için insan da ne yapması lazım? Ya Rabbi şükür ya Rabbi. Sana hamdolsun ya Rabbi. Ve in teşkuru yardahu lekum. Siz şükrederseniz Allah diyor ben sizden razı olurum. Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum. Siz şükretseniz, iman etseniz Allah niye size azap etsin ki? Değil mi? Allah kimseye zulmetmez. Ama insan kalkarsa Allah'a hainlik ederse, Allah'ın Resulüne hainlik ederse, İslam'a, Kur'an'a hainlik ederse, dini mübini İslam'a düşmanlık ederse, ondan sonra Müslümanlara düşmanlık ederse ve tövbe edip dönmezse Allah diyor ki seni perişan ederim ahirette. Seni paramparça ederim cehennemde.
Bir de bazen aziz Müslüman biz yani dünyaya niçin gelmişiz? Kul olmaya geldik biz. Allah'a kul olmaya geldik. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmaya geldik. Anamız babamız ona feda olsun. İşte hidayetimize o sebep oldu. Biz onu çok sevmemiz lazım. Allah'ı tanımamıza Allah'ın Resulü sebep oldu. Anamızdan, babamızdan, her şeyimizden çok onu sevmemiz lazım. Evet. İşte Allah Celle Celaluhu devam ediyor. Yakadul berku, neredeyse o şimşek yahtafu ebsarehum, onların gözlerini alıverecek. Onların gözlerini kör edecek neredeyse o şimşek. Kullama, her ne zaman ki edâe lehum kullama her ne zaman ki edâe lehum, onlar böyle aydınlığa kavuştuklarında, yani etrafı aydınlık olduğu zaman meşevfihi, orada yürürler. O münafıklar etrafı aydınlandığı zaman yürürler. Ve izâ kâmû ve izâ azlame ve izâ azlame, karanlık çökünce aleyhim, onlar üzerine kâmû ve kala kalırlar, kalırlar. Yani ne demek? Münafık böyle durumu böyle eline aldığı zaman hemen küfrünü yaymaya çalışır, nifakını yaymaya çalışır. Ama İslam güçlü olduğu zaman, böyle onları durdurduğu zaman böyle durup kalır. Evet. Kullama azâ lehum meşev fîhî, onların etrafı hep böyle aydınlaş, aydınlaştığında meşev fîhî yürürler. Yani küfrünü, münafıklığını yaymaya çalışırlar. Ve izâ azlama aleyhim, onların üzerine karanlıklar çökünce kamu kala kalırlar. Böyle dururlar. Velev şâ'allâhu, yani münafık eğer ki kafir, münafık böyle durumu eline geçince küfrünü yayar, münafıklığını yayar. Ama geçme, geçirmediği zaman da durup kalır. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ, eğer Allah dileseydi لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ, Allah onların gözlerini ve kulaklarını ne yapardı? Ee, ne yapardı? Giderirdi, götürürdü. Yani burada şu mana da olabilir. Allah dileseydi onlara işittirirdi. O körlüklerini, o e, o körlüklerini ondan sonra e, sağlıklarını götürürdü ama onlar Allah'ı istemediği için Allah da onları istemiyor. Ve da başka bir mana وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ, Allah dileseydi لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ, Allah onların kulaklarını ve gözlerini götürdü. Bu, bu mana da çıkıyor. Mesela diyelim Allah dilese gözümüzün ışığı götürür. Değil mi? Mesela çok böyle dünyaya hırslı olan bir insana tavsiye ediyorum. Şöyle düşünsün. Akşam biz de veyahut da akşam uyuduk, tamam mı? Heh, uyuduk. Sabah kalktık baktık ki iki gözümüz gitmiş. Kör olmuşuz. O zaman insan ne derdi? Biz ne derdik? Ya Rabbi, Allah'ım. Vallahi böyle derdik. Ya Rabbi. Yeter ki ben görseydim, gözlerim olsaydı, ben görseydim vallahi bir şey istemezdim.
Hiçbir şey istemezdim. Ne dünyayı isterdim, ne parayı isterdim, ne ahireti, şey ahiret değil. Ne dünyayı isterdim, ne parayı, hiçbir şey isterdim. Yeter ki gözlerim olsaydı ya Rabbi. Böyle der miydik? Derdik. Evet. Veyahut da kulaklar, Allah dilerse kulakları da götürür, gözü de götürür. İşte Allah o gözü, o kulakları bize vermiş ki onun yolunda harcayalım. İnna Allah muhakkak Allah ala kulli şeyin kadir. Allah'ın gücü her şeye yetendir. Allah dilerse kör de eder, dilerse gösterir de, dilerse sağır eder, dilerse işittirir de. Allah'ın gücü her şeye yetendir. E işte o nimetlere şükretmek. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya Rabbi sana hamdolsun. Değil mi? Şu an nice insan var, kör gözü yok. Çok var öyle. İşte bu bizim için nedir? Bir iş, şeydir, bir ibret olması. Bak onun gözü yok, benim var. Ya Rabbi şükür. Ha bak adam duymuyor, benim kulaklarım var. Ya Rabbi şükür. Nice insan var ya talak, Allah şifa versin onlara. Ya talak, ha bak ne güzel biz dolaşıyoruz, gidip geliyoruz. Daha ne isteyelim Allah'tan?